Hiç uğraşma ya. Boş ver amına koyayım. Allah'ından bulsun. doksan milyar kârdayız amına koyayım. Niye uğraşayım ki? Ben niye onunla inatlaşayım? iki dakikada bin altı yüz dolar para kazanmışım. Bir düşsem belki beş bin doların hepsini vereceğim. Ben kârdayım. Niye oynayayım ki? Ben enayi miyim? Devam. Aa pardon. Doghouse'a girecektim. Ama belki Allah beni bu oyuna soktuysa bir bildiği vardır. O yüzden yirmi bin T L alacağım. Çünkü Allah beni bu oyuna soktu. Ya Allah da ya benim benim kafada kuruma seviyesi amına koyayım. Oo, size masajda masözcünün yarrağımı ağzına alma hikayesini anlattım mı? Bugün yaşamıştım. Anlatmadım değil mi ben size bunu? Abi közler dur, daha makine ısınıyor amına koyayım. Gökkuşağı atman lazım. Aynen şimdi inanılmaz bir ekran. İnanılmaz bir ekran. Seni ben amına koyayım. Şu ekrana bir tane kazan açmadın ya. Senin de amına koyayım. Devam. Evet. Şimdi kazan. Senin ben gelmişini geçmişini sikeyim. Keşke şu altmışa geleydi bir tanesi ya. Ne gelirse kar. Evet. Evet. Kazan at artık. Allah Allah. Bir tane kazan at lan. Allah Allah. Oğlum oyun bozuldu. Kazan at lan. Lan kazan niye atmıyor bu amına koyduğumun çocuğu? Güzel. Devam. Bak olmadı bu sefer. Hadi lan gökkuşağı. Evet. Ya bu kazan artık. Evet sonunda yaptık. Kazan etrafına yonca. Kazan etrafına yonca. Evet. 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 Ne kadar alırız? altmış milyar gayet iyi. beş yüz milyar sandım. Gayet iyi para. Gayet iyi para. Gayet iyiyiz ki. Allah Allah. Lan kazan, lan kazan, lan kazan. İyiyiz, iyiyiz. Allah beni bu oyuna soktuysa bir bildiği vardır dedim amına koyayım. Allah beni bu oyuna soktuysa bir bildiği var demiştim. Hadi çıkalım o zaman.